Yani Hüseyin Avni'nin komik bir sohbetini gördüm.
Muhammed bin Abdülvehhab kitabı var onun. İmam Hatip mezunu veyahut da biraz daha ilim sahibi olan bir kimsenin yazacağı kitaplar yani. Hiç böyle ilmi değeri olmayan derleme toplama kitaplar.
Bu adam diyor Muhammed bin Abdülvahhab hakkında, bu adam diyor cahilin teki diyor. Kitaplarında diyor ilim diye bir şey yok. Kendisi Alleme-i Cihan ya.
Küfrün küfür olduğunu kabul ede ede, küfrün küfür olduğunu kabul ede ede, küfür olduğunu kabul ede ede, küfrün küfür olduğunu kabul ede ede, yani bu işi belli zararları yok etmek için üzerlerine bir gülle sallamak manasında yapılacağına, yapılmasının caiz olduğuna inanıyorum. Küfrün küfür olduğunu kabul ede ede caiz olduğuna inanıyorum.
Çok kitap yazmış, çok verimli kitapları var. Allah'ın isim ve sıfatlarını tevil eden, yani nehyeden ha, iptal eden kulak bir cehmi yani. Hiçbir fayda yok. Ne kendisinin sözlerinde ne kitapları. Öyle bir kitabı var ama gel gelelim koskoca Muhammed bin Abdülvahhab gibi bir alime, yıllarca medreselerde kitaplarına, metnine şerh düşmüş bir alime o cahil biriydi diyor. Evet, bugün neyi açıklayacağız? Bugün Maide suresi 35. ayeti okuduğumda hangi ayet olduğunu anlayacaksınız. Ya eyyühellezine amenuttakullâhe. Ey iman edenler, Allah'tan korkun. وَابْتَغُوا اِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ. Hatırladınız galiba. Ve ona yaklaşmak için yol arayın. Yani vesile arayın. وَجَاهِدُوا ف۪ي سَب۪يلِهِ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Ve onun yolunda cihad edin ki umulur ki felaha eresiniz. Şimdi bu ayeti biliyorsunuz. Tasavvuf akımı hangi kısmını okuyor? Ona yaklaşmak için vesile arayın. Peki kiminle arıyorlar vesileyi? Şeyhleriyle arıyorlar. Peki siz bu ayete baktığınız veya bakacağınız zaman alimlerle veya şeyhleri vesile edinerek Allah'a yaklaşın diye bir cümle görecek misiniz? Kesinlikle göremeyeceksiniz. Ne Razi'nin tefsirinden, ne İbn Kesir'in tefsirinden, ne İmam Kurtubi'nin tefsirinden hiçbir alimin bu ayet hakkında insanların tabi olduğu şeyhlerini Allah'a karşı vesile edinin diye bir cümlelerini göremeyeceksiniz. Bak önümde Said Havva'nın kitabı var. Genelde İmam Alusi ile Nesefi tefsiri, onun nakillerini yapar, onların alimi. Ben İbn-i Teymiye'den vermeyeceğim. Biliyorsunuz bunların en baş düşmanı kim? İbn-i Teymiye. Ben bir ara demiştim ki dört mezhep imamı İbn-i Teymiye'yi görseydi şöyle alnından öperdi. Sizce öpmez miydi kardeşler? Öperdi değil mi?
Bu kadar karaktersizle uğraştığı için. Yani İbn-i Teymiye'nin verdiği mücadele vallahi yazmaya kalksanız ciltlerle kitap tutar yani. Eminim İmam Şafii, İmam Ebu Hanife, Ahmed bin Hanbel onu görseydi alnından öperdi. Ancak onun kitabını okuyan onu tanır. Elhamdülillah. Yani bir insanın bu kadar mücadele edip, bu kadar fırkaya reddiye verip ve bunun karşılığında ceza yatması, cezaevindeki sözleri, metaneti, dirayeti, duruşu, tam bir hani bir sözü var. Benim söylediğim hiçbir söz kendi heva ve hevesimden değildir diye. Ben mutlaka ya Kur'an'dan bir ayet, ya Allah Resulü'nden bir hadis ya da ona hakkıyla tabi olan sahabeden bir nakil getirmişimdir der. Ya da dört mezhep imamı gibi müçtehit alimlerden. Gerçekten öyle. Hatasız mı? Hata beşere mahsustur. Ama genel itibariyle biz birini ölçeceksek evet bu İbn-i Teymiye olmalı. Ben özellikle ondan vermiyorum. Kimden vereceğim? İmam Alusi'den vereceğim. İmam Alusi değil mi? Reddedilebilecek bir alim değil. Ve hatta Sabuni'nin tefsirinde bu ayete dair bir nakil bile görmeyecekler. Bir dirayet tefsiri dair göremeyecekler. Tasavvuf akımı. Bir gün bundan belki 2 yıl önce yapılmış bir video. Adam diyor ki bizim talebelerimize diyor bunu defaatle söylememiz lazım. Sabuni bile diyor İbn-i Teymiye'den nakil veriyor. Bu adamları diyor bizim talebelerimiz kapılıp gider. Yani Sabuni'si işte İbn-i Kayyım İbn-i Teymiye'nin tesirinde kalmış. İbn-i Kesir İbn-i Teymiye'nin tesirinde kalmış. İbn-i Hacer ona binaen nakil veriyor Fethül Bari'de. Yani bu adamlar, Ebu Meryem vardı bizi ziyaret eden, güzel bir şey söylemişti. Ebu Yunus Hoca'nın cemaatinden diye biliyorum yani. O demişti ki bu tasavvuf ehli İbn-i Teymiye'nin dirisinden korktuğu gibi ölüsünden de korkuyorlar diye. Yani çok çok böyle güzel bir cümle etmişti. Allah ona rahmet etsin. Harbiden de öyle. Yani bırakın dirisini, ölüsünden korkuyorlar. İbn-i Teymiye deyince adamlar titriyorlar yani. Allah'a hamdolsun. Rabbim buna rahmet etsin. Bu onun hakkında konuşanları Rabbimden hüsnü zannımız ki böyle karşısına koysun. Desin ki şu kuluma hüccetini ver bakayım. Yani o nizam günü, o terazinin ölçüleceği gün desin ki hüccetimi koy. Özellikle kimi koymasını Allah'tan niyaz ediyorum biliyor musun? Cübbeli Ahmet'le Hüseyin Avni'yi. Yani Hüseyin Avni'nin komik bir sohbetini gördüm. Bu adam diyor Muhammed bin Abdülvahhab hakkında, bu adam diyor cahilin teki diyor. Kitaplarında diyor ilim diye bir şey yok. Kendisi Alleme-i Cihan ya, çok kitap yazmış, çok verimli kitapları var. Allah'ın isim ve sıfatlarını tevil eden, yani nehyeden ha.
Nehyeden yani iptal eden bir cehmi, gulat bir cehmi yani kendisi. Hiçbir fayda yok. Ne kendisinin sözlerinde ne kitapları. Öyle bir kitabı var ama gel gelelim koskoca Muhammed bin Abdülvahhab gibi bir alime, yıllarca medreselerde kitaplarına, metnine şerh düşmüş bir alime o cahil biriydi diyor. Tabi biliyorsunuz onların bu medreseden önce aldıkları ilk mukaddime herkesi cahillikle itham edeceksin. Bu birinci kural. Onlara göre bir mukaddime. Birinci kural. Herkesi cahillikle itham edeceksin. Yani Kabe'deki Kur'an okuyanlar bile onlara göre okuyamıyor. Sadece onlar biliyor. Bütün kitapların tercümesini yapanların hepsi yanlış yapmıştır. Sadece onlar yapabilir. Onların usulü bu, ilk mukaddime. İmam Alusi diyor ki bakın direkt kitaptan okuyorum. Bazı insanlar bu ayet-i kerimeyi salihlerden yardım istemenin ve onlar ile Allah arasında aracılık yapmanın caiz olduğuna delil getirdiler. Lakin bu söylem ayete fersah fersah uzak bir söylemdir. İmam Alusi'nin sözü. İmam Alusi diyor ki kimi cahiller bu ayete dayanarak dedi ki ey filan, sağ olup da yanında olmayana ve aynı zamanda ölmüş olana şöyle seslendiler. Ey filan, Allah için bize dua et. Yani bizim günahlarımızı bağışla değil bak. Allah için Allah'ın bize rızık vermesi, yağmur yağdırması için bize dua et. Ve diyor bizim alimlerimiz bunun şirk olduğunu söylemiştir. Bizim alimlerimiz bunun şirk olduğunu söylemiştir. Hatta ben bu şekilde nida edenlerin yanlarında sağ olup da yanlarında olmayan ve aynı zamanda ölmüş olup da salih zannettikleri insanların gaybı bildiğine inandıklarını söylüyorum. Bakın İmam Alusi'nin sözüne bakın. Devam ediyor önümde. Gaybı bildiğine inandığı görüşündeyim diyor. Bu şekilde dua isteyen, nida yapanların. Hatta diyor bunların Allah Azze ve Celle küfürlerini arttırabilmek için yapmış olduğu bu nidalarına cevap geldiğinde sakın sizi bu kabul edilmiş olan dua olarak sizi aldatmasın diyor İmam Alusi. Bakın nasıl yaklaşıyor meseleye. Biz biliyoruz ki bazen iblis putların içerisinde dahil girip onların suretlerinde, ölmüşlerin suretlerinde görünüp kurban kestirdiğini bazılara, bazılarına da keramet diye bu işi gösterdiğini biliyoruz. Onun için yani şu da oluyormuş demek ki İbn-i Teymiye de bundan bahseder ama biz Alusi'den verelim. Onların bazı istekleri de yerine geliyormuş kabirden yaptığı zaman. Bu diyor tamamen Allah'ın onları küfrünü arttırması içindir. Başka bir şey değil. Çünkü biz biliyoruz ki keramet hak olmayla beraber günahla, bidatla zuhur etmez. Bu şeytandandır der. Ve bizim için Mu'cemül Kebir'de geçen hadis çok büyük bir örnektir diyor.
Allah Resulü döneminde bir münafık müminleri çok hicvediyordu. Hadisi biliyorsunuzdur. Ebu Bekir radıyallahu anh dedi ki Allah Resulü'nden yardım isteyelim bu münafığa karşı kendimize. Allah Resulüne geldiklerinde Allah Resulü ne dedi? Alusi veriyor. Ancak yardım Allah'tan istenir dedi diyor. İşte diyor bizim söylemlerimiz ve inanışımız her şeyi sadece Allah'tan istememizdir. Bakın devam ediyorum. Altta vermiş dediğim gibi sakın yaratılmış bir kimsenin yardımını istediği halde ihtiyaçları karşılanan, isteklerini başarı ile elde eden kimselerin varlığı seni aldatmasın diyor. Ve nitekim şeytan da putların içerisinde kendisine tapan zavallıları saptırmak için konuşurdu diyor. Evet, bu İmam Alusi'nin Said Havva kardeşler kaçıncı cilt? 4. cilt. Maide 35'ten buna bakabilir. Hatta Razi'nin tefsiri olsun, İbn Kesir'in tefsiri olsun, Tabari'nin tefsiri olsun, Begavi'nin olsun, Sabuni'nin olsun hepsine bakabilirler ki bununla alakalı bir şey görmeyecekler. Yani şeyhlerini aracı etmeyle alakalı bir şey bulamayacaklar. Buradaki tevessül nedir buradaki tevessül İbrahim? Ayetteki vesile nedir?
Sana bir ibadet Ameller hocam. Amellerle Allah'a yaklaşır.
Evet. Allah Azze ve Celle ne diyor ayetin sonunda? Cihad ederek değil mi? Allah Azze ve Celle'ye yaklaşmak, ona iman etmek, Resulüne ittiba etmek, farz olan ibadetlerle tevessül etmek, ona yaklaşmak, mübah olan, müstahap olan ibadetlerle ona yaklaşmak. Ancak tevessülün caiz olan kısmı hangi taraftır? Daha demin sordum. Hangi taraf? Kişinin kişiden dua istemesi. Ömer radıyallahu anh'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra kıtlık gününde amcası Abbas'ı çağırıp Resulullah hayattayken biz Allah'a onunla yönelip tevessül ediyorduk, dua ediyorduk. Şimdi sen aramızdasın, seninle Allah'a yöneliyoruz. Bu caiz olan tevessül. Ama ölülerden istemek veya sağ olsa da yanında olmadığı halde imdadına çağırmak, işte bu şirk. Bu şirkin ta kendisi. İmam Alusi de bundan bahsediyor. Zaten biz daha önceki derslerimizde ne demiştik kardeşler? Dedik ki bizim meselemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabirde işitip işitmeme meselesi değildir. Gayba seslenmek ve gaybi olanı istemek zaten büyük şirkin kendisidir. Ben bir ortam oluştuğunda söylemiştim. Dedim ki biri dese ki işittiğinden dolayı böyle oluyor. Bu ne yapıyor biliyor musunuz bu zat? İşittiğinden dolayı şefaat isteyenler. Aynı zamanda diyor ki Resulullah bizi görüyor da. Aynı zamanda diyor ki Resulullah bizi tanıyor da. Bir beşerde olan sınırı nasıl da aşıp Allah'ta olan bir özelliği beşere vermeye çalışıyorlar.
Değil mi? Nerelere kapı açıyor? Yani bu şu demek, ben geliyorum, İbrahim beni tanıyor. İbrahim'den bir şey istiyorum ve İbrahim beni biliyor cismen, fiziken, ismen ve benim isteğimi yerine getirmeye çalışıyor gücü yettiğim ölçüde. İbrahim ölmüş, İbrahim'in yanına geliyorum işittiğini varsayarak. Sesleniyorum, sesimi tanıyor. Peki İbrahim Battal'ı tanıyor muydu? Seni tanıyor muydu? Öbürünü tanıyor muydu? Ümmetin hepsi gidiyor. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem herkesi tanıdığını ve gördüğünü mü iddia ediyorsunuz siz? Bu büyük şirkin ta kendisidir. Biri şöyle derse bize, ama bütün ümmetin selamını alıyor. Hadis var. Selam tanımadığın bir adamdan da alınır. Hatta ve hatta Allah Resulü'nün hadisiyle kafirler önce size selam verirse onlardan alın diyor. Değil mi? Kabrin başındaki kafir olsa da selam veriyorsa ilk selam veren odur zaten. Yani ama siz bunu kalkıp kıyas ederek bunu duyuyor da bunu biliyor da o zaman şunu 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 da bilir derseniz sen hem bidatçisin hem müşriksin. Yani senin adını çok katmerli bir şekilde daha geniş bir şekilde açıklayabiliriz. Onun için bu şirkin ta kendisidir. Büyük şirktir. Allah Azze ve Celle Müslümanları bu tür inanışlardan, bu tür itikatlardan, bu tür bazı alimlerin sözlerinin lazımlarını anlamadan, ne meram ettiklerini tam anlamıyla anlamadan falan alim de şöyle diyormuş diyerek Allah Azze ve Celle'nin karşısına çıktığında Allah muhafaza müşrik olarak haşrolunması çok kötü bir şeydir. Bu Müslümanın ne menhecidir ne itikatıdır. Allah bizi bu inanıştan uzak eylesin. Dediğimiz gibi yani aynı alimler değil mi? Bazı zayıf ve münker hadisler hakkında nasıl tevile gidiyorlar? Mesela soficikler uyduruyor ya. Diyor ey çöldekiler, devemi kaybettim. İşte bana yardım edin Allah'ın orduları. Allah'ın orduları vardır. Değil mi? Melekleri vardır. Bu aslında sahih olsa bile alimlerin ne şekilde tevil ettiğini görüyoruz. Bizimle görevli olan melekler vardır diye tevil ediyorlar. Bu gayba seslenme değildir. Hazır olan ordulara seslenmedir diye değil mi? Sahih olsa bile bu şekilde bir tevile gidiyorlar. Ama sen kalkıp bu şirkini güçlendirmek için, şirkini meşrulaştırmak için böyle zayıf, münker, mahiyeti ve delaleti anlaşılmayan meseleleri, sözleri getirirsen sen ancak İmam Alusi'nin dediği gibi kalbinde yatan itikat onların şerre ve hayra kudret sahibi olduğu inancındır senin. Sen bu inanıştasın ki İmam Alusi'nin dediği gibi böyle nidalarda bulunma gereği duyuyorsun. Değil mi? Ben size geçen İmam Nevevi'den bir nakil vermiştim. İsim sıfat meselesi. İmam Nevevi iman bölümünde diyor ki Mu'tezile'nin tekfirinde alimler ihtilaf etmiştir. Bakın şuraya dikkat edin. İhtilaf etme sebepleri: onlar Allah'ın semih sıfatını iptal ettiler. Onlar Allah'ın görme sıfatını iptal ettiler. İptal etti diyenler onları tekfir ettiler.
Bazıları da hem kabul ettiler, iman ettiler, hem nehyettiler. Bu işin içinden çıkılmaz bir hal aldığı için Mu'tezile'nin tekfirinde bir ihtilaf söz konusu oldu dedi. Bunu söyleyen bir İmam Nevevi Allah'ın isim ve sıfatlarını nehyedebilir mi sizce? Nehyedemez. Öyleyse sözlerinde anlaşılmayan veya Allah Azze ve Celle'nin sıfatlarını tevil ederken hangi kaideye binaen tevil ettiği sizin zannettiğiniz gulat cehmiyeler veya gulat mürciyeler gibi değil. Çünkü bu alimler aynı nakli veriyor. Onlar Allah'ın isim ve sıfatlarını iptal etti diye. Yani bunu söyleyen alimin Allah'ın isim ve sıfatlarını nehyederek bunu yapması çok saçma. Onun için bizler alimlerin sözlerini kendi vakıyasında bırakıp onların o mücmel sözlerini alıp günümüze yorumlayıp, değil mi? Ki en büyük şirk kabirlerden ve Allah Azze ve Celle'nin Resulleri gönderme sebebi zaten kabirlerden ve putperestlikten insanları uzaklaştırmaktı. Allah'a hamdolsun İmam Alusi'nin bu nakline kendileri de baktığında göreceklerdir. Tabi yanlış tercüme etmemişlerse onların Arapçalarına göre inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.